Merhaba arkadaşlar, ee, uzaktan eğitimimizin ilk dersi ve e, ülkemizdeki bu sıkıntının en yakın zamanda geçmesini diliyoruz. Ee, bizler sizinle alt, ilk altı ünitemizi işlemiştik ve bayağı bir derinlemesine girmiştik aslında ama yedinci ünitemize girmek nasip olmadı. O yüzden sizlerle e, ufak giriş yaptığımız bu yedinci ünitemizde ilgili birazcık daha derine inip bu konumuzu da bitirmeyi planlıyorum. E, sizler sekizinci sınıf öğrencisi olaraktan biliyorsunuz L G S'miz ertelenmesi veyahut da e, erken alınması herhangi bir şey bizi ertele, etkilememeli. O yüzden bizler yolumuza devam etmeliyiz. Şimdi ilk öncelikle elektrik yükleriyle ilgili ben şundan bahsedeyim. Biz aslında günlük hayatta elektriklenmeye ilgili, ilgili bayağı bir konulardan bahsediyoruz. Ne bileyim sizler kazanızı çıkarırken saçınızı sürtmesiyle birlikte böyle çat çut sesler duymanız ve elektriklenmesi veyahut da kaydıraktan kayan bir çocuğun e, böyle sürtünme dolayısıyla elektrik yüklenmesi ve saçların havaya kalkması veyahut da şimşek yıldırım olayları. Evet, bunun aslında elektrik yüküyle bir ilgisi var. Veyahut da günlük hayatta kullanılan fotokopi makineleri, aynı şekilde parmak izi ölçen, parmak izini tayin eden makineler veyahut da bacaların temizliğinde kullanılan, aslına bakarsanız bunların hepsinde biz elektrik yükünü kullanıyoruz. Peki bu elektrik yükü, elektrik yükleri, elektriklenme tam olarak ne? Şimdi biz bundan biraz bahsedeceğiz. Ben aslında elektrik yüklerini birazcık e, mıknatıstaki mantığa benzetiyorum. Kuzey-güney mantığına. Çünkü onlar da biliyorsunuz ki kuzey-kuzey birbirini itiyor, güney-güney birbirini itiyor ama farklı kutuplar birbirini çekiyor. Hatta şurada da gösterecek olursak, E, görmüş olduğunuz gibi iki tane kuzey, iki tane mıknatısımız var ve aynı kutupların birbirini ittiğini aslında şu şekilde görüyorsunuz ama farklı kutuplar birbirini direktmen çekebiliyor. O yüzden ben size şu şekilde göstereceğim. İlk öncelikle aynı yüklerin birbirini mutlaka ittiğini bilelim. Hatta biz bunu derslerde şu şekilde söylemiştik. Demiştik ki aynı ortamda iki birey bayır, aynı ortamda aynı karakterdeki iki birey barınamaz. Çünkü birbirlerinin aynısı oldukları için birbirini iterler. Ama farklı yükler ise birbirini çekecektir. Bununla ilgili size çoğu soru gelebilir. Birbirini itiyor, çekiyor gibisinden yorum yapmanızı istenebilir. Haberiniz olsun. Ee, diğer bahsedeceğim şey, şimdi ben şimdi size şimşekle yıldırım arasındaki farktan bahsedeyim. Genelde hani e, şimş, A şimşek çekiyor, A yıldırım geliyor gibisinden biz konuşuyoruz ama hangisi şimşek, hangisi yıldırım o konu hakkında birazcık bilgilerimiz eksik. Konumuz şu. E, şimşek aslında bizim genelde yukarıda olan bir olayımız. Arkadaşlar her zaman ben derste şundan bahsetmiştim. İlk önce şu notumuzu hiç unutmayalım. Bizim artı yükümüz hareket etmeyecek. Artı yük hareket etmez. Bütün iş şu yaramaz eksi yüktedir. Çünkü eksi yük durmuyor arkadaşlar. Eksi yük hani elektrik yüklerindeki alışveriş tamamen aslında eksi yükten kaynaklı. Yani artı yük oldu. Yani dururken eksi yük ya onun yanına gidiyor ya da oradan direktmen ayrılıyor. Şimdi şimşekler arasındaki muhabbette aslına bakarsanız şu. Şimşekler iki bulut arasındaki yük alışverişi. Yani eksi yük bu buluttan şu buluta geçtiği için sen şimşek olayını görüyorsun. Olay aslında tamamıyla bundan kaynaklı. Yıldırım ise bu bizim yeryüzü ile bulut arasındaki elektrik, elektrik yükleri alışverişine biz yıldırım diyoruz. Yani şimşek şu bulutlar arasındaki alışverişken Mesela bu eksi yüklü bir bulutumuz olsun, bu artı yüklü bir bulutumuz olsun. Bunun buraya aktardığı eksi yük senin görmüş olduğun şimşekten kaynaklı, şimşek oluyor. Peki yeryüzündeki bir apartman olsun, ağaçlar olsun, bunların artı yükü veyahut da eksi artı yükü daha doğrusu olmasına ötürü eksi yükler buraya geldiği için yeryüzüne inen şu bizim yıldırım adı verdiğimiz ve şekli genelde şu şekilde çizdiğimiz bir şey ise senin genelde, tabii çizebilirsem, senin genelde gördüğün yıldırım olayı. Ee, yıldırımız dediğim gibi tekrar tekrardan söyleyelim. Yıldırım bulut ile yeryüzü arasındaki bir şey, şimşek ise yukarıyla, yukarıyla alakalı bir şey arkadaşlar. Bunu asla, asla karıştırmayalım. Bizim gündelik hayatta kullandığımız bir diğer elektriklenme olayı ise aslında arabaların boyanması. Niye? Şundan ötürü. Bizler biliyorsunuz ki e, arabaları boyarken farklı yüklerin birbirini çektiğinden bahsetmiştik. E peki o zaman sen arabanın farklı, dışı, dış yüzeyini farklı bir yükle, yani mesela eksi yük ile, boyayı ise artı bir yükle yüklersen bu boyayı püskürttüğünde artı eksi birbirine yapışacak mı? Yapışacak. Dolayısıyla benim arabamın boyası direktmen ne olacak? Çok güzel bir şekilde boyanacak. Elektrik yükleri aslında bu şekilde. Hatta buradan da birkaç tane örnek verdim size ve ben aslında bunu e, tekrar mıknatıs yardımıyla göstermek istiyorum. Şimdi ben size farklı yüklerin birbirine ittiğinden bahsettim. Aynı e, farklı yüklerin birbirini çektiğinden bahsettim. Aynı yükleri ise birbirine ittiğinden bahsettim. Peki hocam nötrlerde ne oluyor? Arkadaşlar ben size ilk öncelikle artı yük, eksi yük nasıl oluşmuş ondan bir bahsedeyim. İlk öncelikle mesela benim bir yüzeyim var ve üzerinde A maddesi, B maddesi. Bunda iki tane eksi yük, altı tane artı yük. Bunda ise mesela yedi tane eksi yük, iki tane artı yük. Ben artı yüklü cisim diyorum ama onda sadece artı yük mü var? Hayır. İçerisinde eksi yükler de var. Peki ben eksi yüklü cisim diyorum ama içerisinde hiç artı yük yok mu? Tabii ki var. İlk öncelikle bu hani e, aklımızın bir köşesinde kalsın. Bunda e, tuzağa düşmeyelim. Görmüş olduğunuz gibi ben bu A cisimde fazla artı yük olduğu için artı yüklü diyorum. B cisimde ise içerisinde fazla eksi yüklü olduğu için eksi yük diyorum. E bizim farklı yüklü cisimlerimiz birbirini iter mi çeker mi? Duyuyorum sesinizi. O zaman birbirini çeker diyoruz. Peki gel gelelim bunların ikisinin sayısı aynı olursa ne olacak? Aldım elime bir kalem. Çiziyorum C maddesini. üç tane artı, üç tane eksi çizeceğim. Benim artı ve eksi yüklerimin birbirinin aynı sayıda olmasına ötürü benim bu cismimin yük durumu nötr. Sıfır yani. Sen bir insana karşı nötrüm diyorsan nesindir? Aslında o, o insana karşı ne sevgi besliyorsundur ne de hani öfke besliyorsun. Nötrüm, nötrüsün yani herhangi bir duygu beslemiyorsun. O yüzden şimdi mesela bahsettiğim şeyi de şu şekilde açıklayayım. Peki hocam bu artı yüklü, artı eksi yüklü cisimler bunu çeker mi iter mi? Arkadaşlar şu elimde görmüş olduğunuz normal bir demir parçası. Benim elimde tekrar söylüyorum. Hani e, mıknatısı ben tamamıyla artı ve eksi yüklü elektrik yüklerine benziyorum. O zaman baktığınız direkt ben çekiyor mu? Çekiyor. O zaman sen diyeceksin ki sen nötr bir cisimle eksi yüklü veya artı yüklü bir cisimle yaklaştırdığında mesela A cismi artı ve C cismi sıfır. Bunlar her zaman birbirini çekecek. Aklımızda bulunsun.
Ee, bundan da bahsetmiş olalım. Şimdi bizim bir de elektriklenme türlerimiz var. Ee, elektriklenme konusuyla ilgili ben de şunu da söyleyeyim. Fark ettiyseniz artı yüklü diyorum, eksi yüklü diyorum. E o zaman ben buna C maddesini sıfır demiştim, nötr demiştim. E o zaman sen bunu dokundurduğunda sizce buradaki artı yük, hani ki bunu kendine benzetmez mi? Veyahut da buradaki eksi yükler aynı şekilde C'ye yakın edip kendine benzetmeyecekler mi? Benzetecekler. Arkadaşlar o zaman benim bir malzememin elektriklenmesi için yüklü bir malzeme temas haline geçmesi gerekiyor. Bizim elektriklenme dediğimiz şey bu. Görmüş olduğunuz gibi elektriksel yüklerimiz var. Tekrar söyleyeyim. Elektriksel yüklerimiz var. Sen nötr bir cisim bununla temas edersen artık onun e, yükünü alacaktır. Bu da aklınızda bulunsun. Bizim elektriklenme türlerimiz var. Farkındaysanız dersin başında ben şundan bahsettim. Dedim ki e, kaydıraktan kayan bir çocuğun saçlarının havaya dikilmesi. Veya sen kazağını çıkarırken direktmen böyle saçlarını çat çut diyerekten saçların havaya kalkması. Televizyonun önünden geçerken e, o tüylerin havaya kalkması televizyon yüzünden. Elektriklenmeyle alakalı şeyler bunlar. Veyahut da gündelik hayatta aslında sen şunu da görüyorsun. Kuru saçlarını bir tarakla tararken saçlarından aslına bakarsan plastik tarakla ne yapıyor? Direktmen yine bir ses çıkarıyor. Bunlar bizim aslında e, elinizle deneyebilirsiniz. Bir balonu alın, saçınızı sürtün ve küçük küçük bir kağıt parçalarına e, bir masaya, masaya koyun. Saçını sürttüğünüz balonu o kağıt parçasına yaklaştırdığınızda balonun o kağıt parçasına çektiğini göreceksiniz. Bizim demek ki bir sürtünmeyle alakalı bir elektriklenmemiz var. Bizim elektriklenme türlerimizin o zaman ilki sürtünme ile elektriklenme. Elektriklenme türleri sürtünme ile, hatta şöyle A yazayım. A sürtünme ile elektriklenme. Tekrar şunu söyleyeyim. Sen demek ki bir malzemeye sürtünüyorsun ve sürtünmenden kaynaklı bir elektrik yükü ortaya çıkıyor. E o zaman ben bunu mesela gündelik hayatta birkaç tane örnek hatta söylemiştim. Pa, e, kaydıraktan kayan bir çocuğun e, saçlarının havaya dikilmesi, senin kazağını çıkarırken saçların havaya dikilmesi veya da o çarçur sesler çıkması, balonun saçına sürttüğünde hatta balonun saçına, saçına karşı böyle bir elektrik yük yapıp saçını balona yapıştırması. Bunların hepsi bizim aslında elektriklenme, sürtünmeyle elektriklenmemiz. Size bahsettiğim deney aslında buna bir, bir tık benziyor. Saç, kuru saçlarınızı bir tarakla taradığınızda, plastik bir tarakla taradığınızda aslında şöyle küçük küçük bir kağıt parçaları hazırlayın ve yaklaştığınızda bu şekilde e, çektiğini göreceksiniz. Bizim sürtünmeyle elektriklenmeyle ilgili size bahsedeceğim bir tane kodlamamız var. Ben size diyeceğim ki Y iç diyeceğim. Neden? Arkadaşlar bizim plastik ve cam e, çubuklarımız farklı elektriklenme yükleri, farklı elektriklenmelere sahip. Ben size bunlarla ilgili direkt kodlama vereceğim, merak etmeyin. Y iç ne demek hocam? Şu demek. Bizim yün kumaşımız sadece ve sadece ebonit, yani bizim ebonitten kastımız da plastik çubuk. Plastik çubuğa sürtüldüğünde bizim, şuraya yazıyorum hatta, yün, ebonit.
Bizim ebonitimiz E harfi ne aklınıza gelsin? Eksi yükleniyor. Arkadaşlar siz bir şeyin sürtünmesinden sonra elektrik yükü yüklüyorsanız biri eksi ise diğerinin artı olma zorunluluğu var. Yani buradaki tüm eksiler buraya akmış demek oluyor bu. E yün ne oldu o zaman? Artı. İçe geldim. Sen ipek kumaşını cam bir malzemeye sürtersen şurada görmüş olduğunuz gibi bu sefer de size camın A'sından artı olduğu aklınıza gelsin diyeceğim. Çünkü bizim ipek kumaşımız cam e, malzemeye, yün kumaşımız ise plastik malzemeye etki ediyor. Sen mesela niye e, saçlarını kazağını çıkarırken neden saçlarını çat, çarçurt ediyor? Şuna ötürü saçların aslında birazcık plastik özelliği gösteriyor. Onunla ötürü elektrikleniyorsun. Şurayı tekrar farklı renkte göstereyim. Arkadaşlar ebonit çubuk plastik çubuk demektir. Genelde kaynaklarda ebonit diye geçer. O yüzden ebonit olarak veriyorum. Plastik çubuk olarak algılayın. Cam ise A'sından artı aklınıza gelsin. E cam artı yüklüyse ipeğe ne kaldı? Eksi yüklü. Yani sen birini artı yapıyorsun elektrik yüklerine, diğerini eksi yapmak zorundasın. Başka bir sürtünme ile elektriklenme ile ilgili hatta burada bir tane örneği var. Bakın ebonit çubuğu geliyorum, yün bir kumaşı sürtüyorum. Yün kumaşı sürttükten sonra ebonitin E'sinden aklınıza gelsin demiştim. Tamamıyla eksi yüklendiği için yün ise görmüş olduğunuz gibi ona kalan şey, ona hani her şey kalan geriye kalan gibi artı kalıyor. Ve cama geldiğinizde ise camın A'sından artı olduğu aklınıza gelsin. Çünkü evinizde hatta ipek, annelerinizin ipek eşarbı olabilir, ipek bir parçası olabilir. Cam bir çubuğunuz varsa evinizde ipeği sürttüğünüzde direktmen ipeğin de elektriklendiğini, o küçük küçük parçaları, e, kağıt parçalarını çektiğini göreceksiniz. Burada da aynı şekilde kazakların, peki hocam kazaklarımızı çıkarırken bu elektriklenme nasıl oluyor? Bakın burada da onun örneği var. Sen balonu kazağına sürttüğünde plastik olduğu için biz ebonite ne demiştik? Eksi yükleme demiştik. Ebonitin E'sinin eksi aklınıza gelsin demiştik. E bak, bakın ikisi nötr şu an aslında. Aynı sayıda artı eksi iyonları var. Artı eksi elektrik yükleri var. Ama burada görmüş olduğunuz gibi sürtmüşüm ve ne olmuş? Plastik olduğu için artık eksi yüklenmiş. Yüne ise ne, ne kalmış? Artı yük kalmış. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Dediğim gibi bu da e, en başta verdiğim örnek. Saçlarınızı, kuru saçlarınızı tararken elektrik yüklenen bir tarağınız olacaktır. Küçük küçük kağıt parçalarını elinizde parçalayın ve bunları e, masaya serdiğinizde o tarağınızdan kaynaklı elektrik yükleri o kağıtları çektiğini göreceksiniz. E, şimdi sürtünme elektriklenmeden bahsettik. Bununla ilgili bir iki soru göstereceğim. Bununla ilgili nasıl soru sorabilirler veyahut da nereye dikkat etmeniz gerekiyor ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Mesela ilk soru örneğimiz şu olsun. Bunu tabii ki yazı olarak da verebilirler, görüntü olarak da çizimini, e, görüntüsünü verebilirler. Mesela sana der ki yün bir kumaşım var, ebonit bir çubuk sürtüyorum. Biliyorsunuz Y demiştik. Yüne hangisi sürtülür? Ebonit. Ebonitin E'sinden eksi yüklendiğini ve yük, yüne ise eksi orada kaldı, kalacağı için artı olarak kalacağını söylemiştik. Bunu da tekrar hatırlatayım. Ebonit çubuğu sürttüm ve bu çubuğu aldım.
Ebonit çubuğumu aldım. Burada K cismim olsun. Buna sür, buna e, yaklaştırdım veya dokundurduğunu söyleyebilir. Biz demiştik ki nötr bir cisme, hatta K'nın nötr olduğunu söylerler arkadaşlar. Veya da başka bir yüklü olduğunu. Sen nötr bir cisme artı veyahut da eksi yükü dokundurduğunda ben size demiştim ki ne demiştim? Nötr cisim dokundurduğunun yükünü alır. O zaman bak düşünüyorum. Ebonit'i ben buna sürttüm. E buna hatta elektrik kaleyle gösterelim bunu da. E o zaman buna kalan şey artı iken ebonitin E'sinden biz ne demiştik? Burası eksi olacak. E senin ebonitin eksi olduğu için sen bunu dokundurduğunda K nötrken ne hale geldi? Eksi hale geldi. Eksi hale geldi. Senin nötr bir cismin eksi, eksi bir cisim dokundurulduğu için geriye kalan K'nın eksi yüklü olduğuydu. Bu aklımızın bir köşesinde kalsın. Bu tarz soru gelebilir. İki olarak da şöyle bir şey gelebilir. Bu sefer de mesela ipek bir kumaştan bahsedeyim. Burada bir ipek kumaşım var. Y iç demiştik, cam olarak söylemiştik ipeğe sürtmemiz gerekeni. Cam bir, burayı sürttüm. E cam, camın A'sından ben ne demiştim? Artı olduğu aklınıza gelsin. E bunu artı kaldıysa bütün eksi yükler kime gitti? İpe. O zaman senin cam artı yüklü bir cam, cam elinde var. Sen camı aldın. Camı aldım. Bu sefer olayı biraz daha uzatacağım. Aynı şekilde bir tane nötr bir cisme yaklaştırdım. Daha doğrusu dokundurdum K cismine. Bu nötrdü. Sana der ki benim elimde bir tane L cismi var ve bu artı yüklü bir cisim. K ve L dokunduktan sonra birbirini iter mi, çeker mi? Bu şekilde uzatabilir. Biz ne yapacağız ama? Sırasıyla gideceğiz. Sen bunu sürttüğünde ilk başta bunun artı olduğunu bilmek zorundasın. E camın artı olduğunu biliyorsan sen bunu dokundurduğunda nötr olan cisim ne hale geldi? Artı hale geldi. İki tane artı cisim birbirini iter mi çeker mi? Umarım iter diyorsunuzdur. Ve birbirinin ittiğini göreceksiniz. Bunu tabii ki size e, şıklarda iter, çeker, aynı kalır falan diye sormayabilirler. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır belki doğrudur şeklinde yorum yaptırabilirler. Yorumu tamamıyla bununla alakalı arkadaşlar. Sürtünme ile elektriklenmenin en belirgin bilmemiz gereken şey Y içtir. Çünkü yün kumaşın ebonite sürtüldüğünü, yani sen yünü cama sürtemezsin. İpek kumaşın ise cama sürtüldüğünü, tekrar söylüyorum, yünü ise cama sürtemezsin. Bilmek zorundasın. Ebonitin en sonunda eksi yüklü olduğunu bilmek zorundasın. Camın ise en sonunda A'sının artı olduğu aklınıza gelsin demiştim. Artı olduğunu bilmek zorundasın. Ve son olarak da şöyle küçük bir örnek göstereceğim. Bir süre sürtünme konusuyla ilgili sorularımı çözdükten sonra e, bu konuyu bitirip diğer konu, diğer dersimizde ikinci ve üçüncü sürtün, e, elektriklenme yükleri, elektriklenme tiplerinden bahsedeceğim. Üçüncü örneğimiz de şu olsun. Tekrar bir tane E, sürtünme olayı yaşansın. Mesela hatta bunu konuşarak söyleyelim. Örneğin der ki bir insan kazağını çıkarırken saçlarının havaya kaldığını fark etmiş ve hatta bu çat çut seslerini duymuş. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sana der ki yün kumaşın artı yüklü yüklenmesinden kaynaklı. Bak ebonit eksi yüklü değil miydi? Yün ne kalmıştı? Artı. Bu doğru bir öncül. Sana der ki bu sürtünmeyle etkile, e, sürtünmeyle etkilenmeyle alakalı bir örnektir. Doğru. Sen çıkartırken saçlarını sürtüyorsun kazağını. Doğru. Veya da der ki bu örnek e, cam bir şeyde, cam bir e, malzemede de aynı sonucu verirdi. Hayır, bu öncül bir yanlış öncül. Neden? Çünkü cam sadece ipliğe sürtüldüğünde artı yüklü yüklenir. Bu e, dersimizin sonuna geldik. Artık e, bununla ilgili bol bol soru çözmenizi, ders içerisinde not, not alamadıysanız durdurup e, notunuzu alıp devam etmenizi e, temenni ediyorum. Umarım öyle yapmışsınızdır. Bir sonraki dersimizde elektriklenme türlerine devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.